Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi Osman abimizin yanına geldik.
Volkan abim gelmiş, hoş gelmiş.
Gel. Ahmet.
Volkan abiye harbi söylüyor. Dört dörtlük yavrular verdim. Kim alırsa alsın hayrını görsün. Ayaklarında boncukları var. Oynamazsa benim, oynarsa onların. Oynamadığı zaman gelsinler telefon numarasından arasınlar, aldığı parayı ben vereceğim.
Evet abi. Osman abi der ki kuş havada, balık tavada. Size yavrular.
Aynen.
Osman abi şu da şu dumanın altını yeni sıkacak değil mi?
Aynen.
Uçumunu muçumunu almış şu. Öbürleri de yeni kaldıracaklar. Doğru mu abi?
Aynen. Ama
Heh.
bir tanesi.
Bir tanesini de hediye ettim diyor. Şunu da bize özel hediye etti abi.
Aynen. Kınalı'yı.
Evet abi. Vallahi Osman abi bunu dedi satmayacak. Bunu da ayrı bir sana bir şekilde dedi hediye ediyorum dedi şu kınalıyı abi.
Bozdumanlar da hepsi bir damar.
Bunların da hepsi aynı kan.
Hepsi damar. Hepsi bir damar.
Osman abi bunların arasında bir şu uçumunu aldı.
Aynen.
Bunu zaten biz buradayken attın.
Şu.
Yeni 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 sokuluyor.
Şu yeni yeni sokuluyor.
Güzel.
Aynen.
20 güzeldi. Benim hoşuma gitti.
Tüyünü müyünü düşsün.
Düşsün ha.
Yemin ediyorum.
Abi kuşlar bunlar. Şimdi ben şöyle kısa geçeceğim. Çok acil de bir yere gitmemiz lazım. Ben şunları da göstererek mi Osman abi?
Göster abi göster.
Gel abi. Gel abi.
Hepsini göster. Anasını babasını hepsini göster.
Abi bakın anneleri, babaları kuşların. Bu aldığımız kuşların anneleri, babaları. Abi kuşlarla ilgili tek size söyleyeceğimiz şu. Osman abinin dediği şu. Balık tavada, kuş havada abi. Doğru mu?
Aynen abi. Aynen abi.
Aa yavrular burada abi. Allah nasip ederse bunları çıkartacağım abi. Kuşların hep devamları burada. Hep ekeleri burada. Daha ben kümesleri gezdireceğim abi. Bunlar da hep damızlıkları falan abi kuşların. Şöyle bir bakın. Size göndereceğimiz hep bunlardan ha.
Zaten verdiklerim hep bunlardan çıkma. Aynı damar.
Aynı damar abi. Kuşlar da iyi oyun kuşu. Allah var. Osman abi 10 gün önce birine bir böyle birkaç tane verdim dedim Osman abi. Hani hediye ettim dedim.
Yemin ediyorum aynısından. Aynı kuşlardan hediye ettim vallahi.
Evet. Evet. 10 taneye yakın verdim dedim değil mi?
Bak Iğdır'a gönderdim. Iğdır'a.
Evet.
Bunlardan gönderdim. Samimi söylüyorum bak.
Evet.
İnanmayan varsa Iğdır'daki arkadaşın telefon numarasını da aha şimdi söylerim.
Evet.
Arasınlar.
Evet abi. Evet abi buradan ekeleri de böyle bir gösterdim. Eke çok. Şimdi ben size şurayı da bir göstereyim. Kümes çok abi. Orayı bir kapat Ahmet, bunlar çıkmasın.
Aynen abi, şu dış kapıyı kapat.
Abi bu yavrular normalde bakın şu altını yeni sıkan yavru. Bunu uçuracağınız abi. O bir. İkincisi gelin bakın şöyle.
Dur abi şu sırtındaki yavruyu da al.
Geç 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 geç.
Gel abi. Evet abi. Geri kalan ekeler de komple buralarda abi. Şöyle çek abi kuşları. Gir Ahmet içeriye, çek sen onları abi. Biraz acele ettik ya.
Hep kardeşleri burada. Daha dumanlı şöyle takkalı yavru büyüyor.
Gel Ahmet.
Ahmet'im o kapıyı da kapat, kuşlar karışmasın.
Kapatayım abi.
Heh, onlar o yavrular oraya girmesin baba, gel.
Kapat Ahmet'im.
Evet abi. Osman abi de burada uçuruyor normalde. Şöyle burayı da bir çek abi. Burada uçuruyor. Gel abi. Hep aldığımız kuşların ekelerini göster abi.
Şöyle.
Şu takkalıyı da vereyim biraz.
Gel abi Ahmet.
Hangisini la?
Allah.
Burada da geri öbür kalan.
Bunlar da yeni yeni söküyor.
Evet, burada da öbür yavrularımız. Abi yavru çok. Kaç tane aldık Osman abi? 11, 11 tane aldık abi.
11 tane.
11 tane çok başarılı olacak bir yavru aldık. 11 tane çok başarılı olacak bir yavru aldık değil mi Osman abi?
Aynen abi, aynen.
Ama şunu yapar, bunu yapar diye bir şey yok abi. Balık tavada, kuş havada. Osman abi bana böyle söylüyor. Hiçbir şey söyleme dedi. Doğru mu Osman abi?
Aynen.
Hep bunların devamlarını veriyoruz işte. Biraz da Osman abi de kaldı. Allah var bir 30 tane 30 tane falan da yavru uçuruyor.
Uçuracağım, uçuracağım.
Bir aya kadar da Osman abi yine çağıracak. Kuşlar hep tüyde. Hep beraber de izleyeceğiz abi. Hep kuşların devamları. Bunları da Allah nasip ederse ya bugün akşam ya yarın akşam canlıda görüşmek üzere abi.
İnşallah.
Hoşça kalın.